Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu eksi 11'in arkasından eksi 14'ü gördüğümüz günleri geçirdik. Ben bir kapalı balkon ve açık balkon, yani açık, yarı açık balkon arasındaki farkı göstereyim istedim size. Şimdi kapalı balkonda zirai don olur mu endişeleri çok fazla arkadaşlarda. Kapalı balkonları eğer varsa insanlar çok şanslılar gerçekten. Ama bu kış için. Yaz için kesinlikle açık balkon. Hep söylüyorum ya, kışın kapalı balkonda, yazın açık balkonda baktığım bitkilerin keyfi çok yerinde oluyor. Hep ot basmış saksılarım arkadaşlar. Hep arka balkondaki bitkileri incelemekten buradakileri göremedim. Birkaç gündür siz de benimle takiptesiniz zaten arkadaşlar. Az sonra yine bakacağız kızlarımıza ne durumdalar. Dünden çok çok daha iyi durumdalar arkadaşlar. Böyle bakın. Hatta bir keresinde şu camı açık bırakmışım arkadaşlar. Çok geç saatte kontrole çıktığımda gördüm. Gece 2 gibi. O zaman kapattım. Bu balkon inanılmaz soğuktu gerçekten. Ama ona rağmen bakın, bir tane yaprak dahi sıkıntısız. Bu kapalı balkonumda hiç zayiat yok arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Sen köklendin mi? Şöyle koyalım. Eksi 11 ve eksi 14 gördüler. Bunlar üst üste. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki eksi 2'lere, 3'lere, 4'lere havalar soğuk demiyorum. <laughs> O 11 ve 14'ü gördükten sonra aslında çok daha fazlasını gördük biz bu beraber ama o zamanlar benim kanalım yoktu. Geçen sene zaten kış yaşamadık. Yeni bir kanalım var. Bakın, ilk defa ben bu şekilde bir korku yaşadım arkadaşlar. O eksi 18'lerde dahi böyle bir korku yaşamamıştım. Çünkü o sera naylonum bütündü arkadaşlar. Bütündü ve hiçbir yerinden hava almıyordu. Sera naylonunun başarısızlığı oldu yani. Benim yanlış kesmem. Şöyle bakın, bunlar da buradaydı camın önünde.
Bu güvercinlerin gazabına uğrayan saksım da gayet iyi. Bakın. Evet. Kapalı balkondaki bitkilerimizin durumları bu. Bakın. Soğuğa en dayanıksız türler. Kalanşolar. Bakın. Oradaki kalanşolarım var. Cevrim var. Bu kalanşom da soğuğa en dayanıksız olan türlerden arkadaşlar. Çok hassas olanlardan. Şimdi arka tarafa geçelim hep beraber. Arka taraftakilerin son durumları ne? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu taraftaki bitkilerim de artık kendine geldiler. Bir iki kaybımız var. Kayıp da değil arkadaşlar. Hani yapraklarını topladık. Kendine geldi. Tekrar büyüteceğiz. Kayıp bu yani. Yapraklarını topladım. Gila. Alt yaprakları etkilenmişti arkadaşlar. Gövdeye de zarar vermesin diye topladık. Neyin ne olacağını anladıktan sonra arkadaşlar o suya dönen yaprakları toplamamız önemli. Çünkü gövdeyi çürütmemesi gerekiyor. Gövde çürürse o zaman bitkimizi tam anlamıyla kaybetmiş oluruz. Bakın şunların hallerini hatırlıyorsunuzdur. Nasıl kötüydüler. Şu şekilde. Evet, aslında şuradaki saksıya gidelim. Bakın <laughs> ben çok mutlu oldum bugün. Görünce siz de mutlu olacaksınız. Gördünüz mü? Beyoncé'min yapraklarını topladım. Alt yapraklarını ama toplamamalıymışım arkadaşlar. İşte o görüntüsü beni çok etkiledi. Kesinlikle gittiğini düşünmüştüm. Ama bakın kendine geldi arkadaşlar. Şöyle. Şu Albert'in de alt yapraklarını toplamıştım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu da çok etkilenmişti. Şimdi size onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu yaprakları göstermiştim size. Buzdu. Tıkır tıkır ediyordu. Bakın buzu çözüldükten sonra bu yapraklar dahi bebek verecekler. O kadar kendilerine geldiler.
Olsun. Biz tedbirimizi yine alalım kendimizce de. Bitkimiz küçülsün. Hiç önemli değil. Bakın Beyoncé'm kesinlikle hiçbir sıkıntısı yok. Şurada bir kaybım. Bilmiyorum, bu suyunun yapraklarını komple topladım arkadaşlar. Bu da çok kötü olmuştu. Kendine gelir miydi bilmiyorum o yapraklar ama ben korkudan topladım. Bakın Pallida. Pallida'nın da tüm yapraklarını topladım. Gövdede hiçbir sıkıntı yok. Ama suyunum ve pallidam ve arkadaşlar bu kendini toplamazdı. Şimdi daha iyi olacağını düşünüyorum. O kendine gelmezdi arkadaşlar. Bakın buradaki hatunlar da böyle tamamen toparladılar. Hiçbir sorunları yok. Türümün hiçbiri gitmedi arkadaşlar. Bir giderse suyunum gider. O da çok minik bir alt çeliği kaldı. Yani sadece yapraklarını topladım ve gövdesi kaldı. Giderse suyunum gider. Başka kaybımın olacağını düşünmüyorum. Geriye kalan hepsi toparlandı. Hepsi harika durumdalar. Çok üzüldüm. Arkadaşlar dediğim gibi eksi 18 yaşadım ben. Ama o zaman dahi eksi 18'de dahi hiç böyle bir şey başıma gelmemişti. Yani hatta ben kışı cam önünde geçiren bitkilerim var. Onları dahi biliyorum. Eksi 18'de sadece üzerine bir çöp poşetiyle geçirdiğimiz günler oldu. Onlarda böyle hafif etkilenmeler oldu ama ertesi gün hemen kendilerine gelmişlerdi. Bu şekilde üst üste zirai donu yiyip kendinden geçen bitkim olmamıştı. Hani böyle hafif donmalar oldu ama havalar ısınmaya başlayınca bitkilerim kendine gelmişti. Hemen akabinde eksi 14'ü görünce bitkilerim de ben de çok şaşırdık. Bakalım kayıp olarak ben Suyon Variegata'yı görüyorum şu anda. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yok. Şu yapraklarını aldıklarımda bu yavru verecektir arkadaşlar. Süper Boom'um da yavru verecektir. Ama Suyon Variegatam o muallakta. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle Beyoncé'nin alt yaprakları yavru verirse artık onları da yatıracağım ama ben hiç Beyoncé'nin yaprağından yavru alamadım. Bakar mısınız Beyoncé'nin? Hiç bu halini görebileceğim aklıma gelmezdi arkadaşlar.
bu şekilde kendine gelip güzelleşebileceği aklıma gelmezdi. Albert'in de aynı şekilde, ben Albert'in ilk donduğunda kendine geldiğine şahit oldum. Fakat daha sonrasında çok çok fena donmuştu arkadaşlar. Su gibiydi yapraklar. Bakın aldığım alt yaprakları dahi donduğu ve çürüdüğünü düşündüğüm yapraklar dahi kendine geldi. Şimdi bunları da toprağa yatıracağım arkadaşlar. İnşallah bunlardan da bebek alacağız. Bakın çok şaşırdım bu yaprakları böyle görünce. Keşke almasaymışım dedim ama yapacak bir şey yok. İkinci günün arkasından aldım arkadaşlar, biliyorsunuz. İlk gün ilk donduklarında hiç ellemedim. İkinci donduklarında yine ellemedim ama ertesi gün baktım donma devam ediyor ve korktum yani o donmanın gövdeye gidip kökleri kurutacağını düşündüm. Bakın Longissima Warts hem köksüz. Bakın arkadaşlar. Kuru kök. Yani görüyor musunuz? Rabbimin bize sunduğu kolaylıklar bunlarda. Diyor ki vazgeçme. Umudunu hiçbir zaman yitirme. Ben istersem her şey olur diyor. Yani güzel Allah'ıma bırakacağız her şeyi arkadaşlar. Şuradakileri hiç göstermedim. Yani öyle incelemedik ama hiç de gerek yok arkadaşlar. Oradakilerin hiçbirinde, hiçbir yaprağında sorun yok. Sapasağlamlar. Evet, üzüldük. Çok üzüldük. Hep beraber üzüldük. Hepinizden Allah razı olsun. Yani benim acımı kendi acısı gibi kabullenip benimle birlikte düzelmesini beklediniz bu bitkilerimin. İyi ki varsınız tekrar. Yani <laughs> bakın Mendoza'nın bebeklerine. Yani hepsi kendine geldi arkadaşlar. O zirai donlardan önce nasılsa benim kızlarım. Şimdi zirai donlardan sonra yine aynılar. Dün hava trafiğini tekrar bir kontrol ettim arkadaşlar. Hani hava sıcaklıkları ne oluyor ne gidiyor. Her gün bakıyorum, sabah akşam bakıyorum hatta arkadaşlar. İleriye dönük 10 günlük, 15 günlük, 30 günlük, 45 günlük takvimler var. Onları tek tek inceliyorum ben. Şubat'ın kaçı? 27'si gibi falan zirai donlar, ocağın pardon. Şubat demişim. Bakın aldığım yapraklar burada. Gilan'ın yaprakları da <laughs> kendine gelmeye başlamış. Allah'ım Allah'ım. Bu yavru verir arkadaşlar. İnşallah verir.
Yok bakın, suyunun yaprağı. Görüyor musunuz? Donmuş. Suyon gitmiş arkadaşlar. İyi ki almışız. Belki gövdeyi kurtarırız. Suyunun yaprağı. Bunlar Gila'nın yaprağı. Evet. Pallida'nın yaprakları bakın. Görüyor musunuz? Hala kendine gelmemiş. İyi ki toparlamışız. Ay. Ocağın 27'sinde yine zirai donlar geliyor arkadaşlar. Eksi 6, 7, 8 o şekilde gidiyor. 9'a kadar gidiyor. Eksi 9'a kadar zirai donlarımız tekrar gelecek. O güne kadar inşallah ben şurayı kapatırım arkadaşlar ya. Yani eğer burayı kapatamazsam herhalde ben buraya bir yatak kurarım. Bunların başında yatarım arkadaşlar. <laughs> Yani ne yapayım başka? Bir daha bu şekilde bir korkuyu yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Rabbim de kimseye yaşatmasın. Çok korktum. Yani bir tane değil, iki tane değil, iki saksı. İki saksı arkadaşlar, etkilenen iki saksı bitkim. Çok şükür Rabbime. Bakın suyunuma bakın arkadaşlar. Nasıl güzelleşti. Güzel kızım benim. Vefalı kızım benim. Şimdi şu Süperbum'un da alt çeliğini gösteriyorum ya arkadaşlar. Sap mor mor duruyor. Süperbum'un sapı bu şekilde arkadaşlar. Dikkat edenleriniz muhakkak olmuştur ama dikkat etmeyeniniz de olmuştur muhakkak. Süperbum'un sapı şu şekilde değil de böyle mor mor. Hatta ben bu işe ilk başladığım zaman o Süperbum'u hiç rahat bırakamadım arkadaşlar. O sapından ötürü. Hep o morarmayı görünce Allah Allah diyorum, bitkim çürüyor. Bakın normalde olması gereken bu ya. Bir kararma hissettiğimizde hani bitkilerimizi temizlemek adına kesiyoruz, temizliyoruz ya. Daha sonrasında diğerlerine baktım, diğerleri de öyle. Sonra ben Süperbum'u internetten araştırmaya başladım arkadaşlar. İnternette de gördüm. O saplar mor mor. He dedim, demek ki Süperbum'un gövdesinin rengi bu şekilde. Siz benim yaptığım hatayı yapmayın arkadaşlar. O morarmayı görünce zannetmeyin çürümüş, çürümemiş. Süperbum'un gövdesi o şekilde mor. Böyle yeşil değil arkadaşlar. Bunun da üzerine battaniyeye atmıştım ya. Tüm yapraklar ezilmiş. Ezilmiş yani battaniyeden ötürü de bu kızım ve şu kızım zarar görmüş. Şu da dibinden kırılmış arkadaşlar. Şu ikisi de battaniyezede.
Ama o onlardan sonra arkadaşlar renkler çok çok daha güzel oldu. Yani her şeyin iyi yönünü görmeye <laughs> çalışıyorum şu saatten sonra. Çünkü kafam rahatladı. Kafam rahatladı. Kaybımın olmayışı beni çok mutlu etti. Kaybım yok mu? Evet var. Sil baştan Pallida'yı büyüteceğiz arkadaşlar. Süper boom'umuz gitti ama süper boom benim saksılarım, diğer saksılarımda da var. Onu kayıp olarak görmüyorum. Ama Sion Variegatam yavru vermez diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah verir ama bilmiyorum. Yani Sion Variegatam gitti. Onu da alır yerine koyarız. Evet, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.